Merhabalar herkese, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu YouTube videomda yaşlanma belirtilerini iyileştirmek için kullandığımız, cildi aydınlatan, sıkılaştıran, gençleştiren bir ışık tedavisi olan BB lazer uygulamasından bahsedeceğim. BB lazer uygulamasını klinikte güneş ve yaşlılık lekelerinin, ciltteki kızarıklığın, kılcal damar çatlaklarının tedavisinde, rozasea tedavisinde, geniş gözenekleri küçültmek amacıyla ciltteki ton eşitsizliğini gidermek, cildi sıkılaştırmak, yaşlanmaya bağlı olan ince çizgi ve kırışıklıkları iyileştirmek için severek kullanıyorum. Aslında benzer sorunları iyileştirmek amacıyla kullandığımız birçok cihaz, teknolojik yöntem duyuyorsunuz. Ben bu videoda BB lazer ile fraksiyonel karbondioksit lazer, thilium lazer yani Baby Face Ultra, altın iğne, iğneli radyofrekans yani Morpheus 8, yine Q-Switch Nd:YAG lazer teknolojisi yani Hollywood Spectra ile BB lazer uygulaması arasındaki farklara da değineceğim. Birçok cihaz tedavi yöntemi duyuyorsunuz. Ancak hangi cilt sorunlarında ve cilt tiplerinde BB lazer tercih ediyoruz? Bu videoyla kafa karışıklığına son veriyorum. BB lazer nedir? BB lazer aslında bir lazer tedavisi değildir. Bunun yerine geniş spektrumlu bir ışık kullanır ve farklı filtreler yardımıyla özelleştirilerek çeşitli cilt problemlerine odaklanır. Tedavi sırasında cildin üst tabakası ısı ve ışık enerjisini emer. Ciltteki aşırı pigment ve genişleyen kılcal damarlara uygulanan bu ısı ve ışık enerjisi pigment hücrelerini yok eder, yüzeysel kan damarlarını kapatır. Ayrıca cildin derin tabakaları tarafından emilen ısı ve ışık enerjisi ciltte yeni kolajen sentezini tetikleyerek cildin sıkılaşmasına, yenilenmesine ve gençleşmesine katkı sağlar. Stanford Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre BB lazerin yaşlanma ile ilişkili genlerin aktivitesini baskıladığı, gençlikle ilişkilendirilen genlerin aktivitesini azalttığı gösterilmiştir. Aynı çalışmada her yıl düzenli olarak BB lazer uygulaması yaptıranların cilt kalitesini 10 yıl boyunca koruduğu bildirilmiştir. BB lazer hangi cilt sorunlarının tedavisinde etkilidir? Ciltte kızarıklık ve kılcal damar çatlağıyla seyreden rozasea, yaşlılık ve güneş lekelerinin tedavisinde, yine ciltteki ton eşitsizliğinin giderilmesi için geniş gözenekleri tedavi etmek amacıyla ince çizgiler, kırışıklıklar, ciltte hafif sarkmalar, yaşlanmaya bağlı sıkılık kaybını gidermek için sivilce ve kırmızı sivilce izlerini tedavi etmek amacıyla kullanılır. Ayrıca cildin sıkılığını arttırarak Daha parlak, aydınlık bir cilt görünümüne kavuşmanıza yardımcı olur. Hangi vücut bölgelerinde kullanılır? En çok tabii yüz, boyun, degaje, eller, kollar, sırttaki yaşlanma belirtileri ve lekelerin tedavisinde kullanmakla birlikte tüm vücut yüzeylerinde kullanılabilir. Tedavi süreci nasıl ilerler? İlk konsültasyonunuzda dermatoloğunuz cildinizin tedaviye uygun olup olmadığını değerlendirir ve uygunsa hangi bölgelerin tedavi edileceğine karar verir. İşlem sırasında cildinize koruyucu soğuk bir jel uyguluyoruz. Aynı zamanda koruyucu bir gözlük takıyoruz. İşlem ortalama yapılan bölgeye bağlı değişmekle birlikte sadece yüz bölgesine uygulayacağımızı düşünürsek 30 dakika kadar sürüyor. İşlem esnasında hafif bir sıcaklık ve iğne batmasına benzer bir his yaşayabilirsiniz ama işlem acılı bir işlem değildir. Tedaviden sonra ciltte hafif bir kızarıklık ve hafif bir ödem olabilir. Genellikle bu tarz etkiler birkaç saat içinde kendiliğinden kaybolur. Bu işlem kesinlikle sosyal hayatınızı, günlük aktivitelerinizi etkilemeyen bir işlem. Tedavi öncesi dikkat etmemiz gereken şeyler neler? İşlemden önce kesinlikle cildinizi bronzlaştırmayın, güneşlenmeyin ve 4 hafta öncesine kadar solaryuma girmemiş olmanız gerekiyor. İşlem öncesi retinol, salisilik asit, glikolik asit gibi soyucu ve tahriş edici ajanları bırakmanızı istiyoruz. İşleme gelmeden bir hafta önce bu tarz ürünleri bırakmış olmanız gerekiyor. Tedavi sonrasında ise özellikle ilk 48 saat sauna, hamam, aşırı sıcak suyla duş almanızı istemiyoruz. Ve tedavi sonrasında size lazer sonrası uygulayacağınız bir bakım kremi ve geniş spektrumlu bir güneş kremi reçete ediyoruz. Genellikle Scabio SPF 50 gibi, Scaplus SPF 50 gibi bir krem ve bu kremi talimatlara uygun bir şekilde kullanmanızı istiyoruz. Yine işlem sonrasında cildinizi soymamanız, kaşımamanız ve peeling yapmamanız gerekiyor. Sık sorulan sorulara sırasıyla yanıt vermek istiyorum. BB lazer uygulaması tek seanslık ve tek seferlik bir işlem mi? Hayır arkadaşlar. Yılda ortalama 3-4 seans olacak şekilde uyguluyoruz. Ortalama 2-3 haftalık aralıklarla uyguluyoruz ve tedaviyi her yıl tekrar ediyoruz. İyileşme süreci nasıldır? İyileşme süreci gerektirmez. İşlem sonrasında herhangi bir yara, kabuklanmaya neden olmaz. Sosyal aktivitelerinize gönül rahatlığıyla dönebilirsiniz. Peki tüm ciltlere uygulanabilir mi? Güvenli bir uygulama mı? BB lazer oldukça güvenli bir uygulama. Özellikle açık tenli ve bronzlaşmamış kişilerde son derece güvenlidir. Ama kişi çok koyu tenliyse ve melazma dediğimiz kahverengi lekeleri mevcutsa alternatif tedavi yöntemlerine yöneliyoruz. Hollywood Spectre yani Q-Switch Nd:YAG teknolojisi gibi. Bu arada şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Ciltte gördüğünüz her kahverengi leke aynı leke tipi değildir. Her leke tipinin tedavisinde farklı yöntemler tercih ediyoruz. Melazma dediğimiz kahverengi Leke tipi ile ilgili daha önceden çok detaylı bir YouTube videosu çekmiştim. Kartlara ekliyorum. Peki uygulama yapıldıktan sonra sonuçları ne zaman ortaya çıkar? İlk seanstan ortalama 3-5 gün sonra bile cildinizin parladığını, aydınlandığını ve tonunun eşitlendiğini fark edersiniz. Ancak cilt sıkılaştırma etkisi ciltte kolajen ve elastin sentezi 3. haftadan itibaren başladığı için ortalama 3 hafta sonra gözlemleniyor. Şimdi biz ince kırışıklıkların, çizgilerin, ciltteki sıkılık kaybının giderilmesi için geniş gözeneklerin tedavisinde, yaşlılık ve güneş lekelerinin tedavisinde farklı lazer ve cihaz teknolojileri kullanıyoruz. Nedir bunlar? Fraksiyonel karbondioksit lazer, thilium lazer yani Baby Face Ultra, Q-Switch Nd:YAG lazer, Hollywood Spectra, iğneli radyofrekans, altın iğne yani Morpheus 8 tedavisi gibi. Peki bunlarla BB lazer arasındaki farklar nelerdir? Öncelikli olarak BB lazeri kısaca bir özetlemek istiyorum. BB lazer acısız ve sosyal hayatı etkilemeyen bir uygulama. Açık tenliler ve bronzlaşmamış ciltler için çok uygun. Özellikle acı eşiği düşük ve işlem sonrası cildinde herhangi bir kızarıklık, kabuklanma, yara istemeyen hastalarda cilt sıkılaştırma, gözenek sıkılaştırma, kırışıklık, ince çizgiler gibi yaşlılık belirtilerinin tedavisinde, yine ciltteki kızarıklığın, kılcal damar çatlaklarının ve rozaseanın tedavisinde cilt gençleştirme amacıyla kullanıyoruz. Morpheus 8'e gelecek olursak, halk arasında bilinen adlarıyla altın iğne, iğneli radyofrekans, Morpheus 8 açık, koyu cilt tipi fark etmeksizin tüm cilt tiplerinde ve yaz, kış tüm mevsimlerde güvenli bir şekilde uyguluyoruz. BB lazere göre daha acılı bir uygulama, ancak ciltteki sarkmaların, sıkılık kaybının, ince çizgi ve kırışıklıkların tedavisinde ve gözenekleri sıkılaştırmak amacıyla BB lazere göre etkinliği biraz daha yüksek. BB lazer ise ciltteki yaşlılık ve güneş lekelerinin tedavisinde, yine ciltteki kızarıklık, kılcal damar çatlaklarının tedavisinde cilt tonunu eşitlemek için Morpheus'dan biraz daha etkili. Diğer çok etkili bir tedavi yöntemimiz olan fraksiyonel karbondioksit lazer ile BB lazer arasındaki fark nedir ona gelecek olursak, fraksiyonel karbondioksit lazer derin çizgilerin, derin kırışıklıkların, akne skarlarının, geniş gözenekler, ciltteki pütürlü dokuları tedavi etmek için Morpheus 8 ve BB lazerden çok daha etkili. Hatta en etkili lazer teknolojisi de diyebiliriz. Şimdi Morpheus 8 ile benzer sorunları tedavi ediyor gibi görünüyor. Ancak Morpheus 8 altın iğne ciltteki sarkmaları toparlamak için karbondioksit lazerden daha üstünken, karbondioksit lazer ise ciltteki kırışıklıkları, ince çizgileri, geniş gözenekleri, akne skarlarını iyileştirmek için Morpheus'dan daha etkili.
Derin ve etkili bir tedavi yöntemi. Fakat karbondioksit fraksiyonel lazer biraz acılı bir işlem. Acısı bu arada sadece işlemden sonra 15 dakika kadar sürüyor. Bir yanma hissiyatı oluyor. Ortalama 3-5 gün süren de bir iyileşme süreci var. İşlem sonrası ilk 3-5 gün ciltte biraz ödem, kabuklanma meydana geliyor. Bir de karbondioksit fraksiyonel lazeri koyu cilt tiplerinde tercih etmiyoruz. Thilium lazer teknolojisi yani Babyface Ultra ile BB lazer arasındaki fark nedir ona gelecek olursak, Thilium lazer cildi fraksiyonel karbondioksit lazerden daha yüzeyel soyar. Cildin üst tabakasını yeniler. İşlem esnasında ciltte açılan mikro kanallardan vitaminler ve peptitler gönderilerek ciltte etkili bir gençleştirme sağlanır. Tüm cilt tiplerinde açık koyu fark etmeksizin güvenle kullanılır. Biz bu işlemi en çok cilt lekelerini, ince çizgileri tedavi etmek ve cilt yüzeyini pürüzsüzleştirmek, aydınlatmak için kullanıyoruz. İyileşme süreci ortalama 1-2 gün kadardır. Cilde çok güzel bir aydınlanma ve parlaklık verir. Leke tedavi etme özelliği karbondioksit fraksiyonel lazerden daha iyidir. Ancak derin kırışıklıkları, geniş gözenekleri ve ciltteki sıkılık kaybını karbondioksit fraksiyonel kadar iyileştirmez. Son olarak Q-Switch Nd:YAG lazer yani Hollywood Spectra ile BB lazer arasındaki farka değinmek istiyorum. Q-Switch Nd:YAG lazer özellikle leke tedavisi ve dövme silme işlemi için geliştirilen bir teknoloji. Yaz kış, açık koyu, tüm cilt tiplerinde, tüm leke tiplerinin tedavisinde ve dövme silme tedavisinde kullanılan bir cihaz. Ayrıca melazma dediğimiz kahverengi lekelerin tedavisinde de diğer lazerlerden çok daha güvenli. Arkadaşlar bir YouTube videosunun daha sonuna geldik. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Merak ettiğiniz herhangi bir soru varsa yorumlara bekliyorum. Videomu beğendiyseniz ve yeni videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki YouTube videomda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum çok.